Nazım Hikmet, Kuvayı Milliye Destanı, 8. Bab. Ayın altında kağnılar ilerliyorlardı. Akşehir üzerinden Afyon'a doğru. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve gökyüzünde yıldızlar öyle ışıltılı ve öyle ferahtılar ki, şayak kalpaklı adam ne zaman geleceğini bilmeden rahat ve güzel günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla mavzerinin başında bekliyordu ki birdenbire 8 adım sağında onu gördü. Paşalar arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü, uçurumun başında durdu, eğildi. Bıraksalar, ince uzun bacakları üzerinde yaylanarak ve gökyüzünde akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı.